Lokantaların sır gibi sakladığı orijinal mercimek çorbası tarifini vereceğim sizlere. İçtiğiniz anda da mercimeğin özünü hissedeceksiniz. Hadi başlayalım. iki su bardağı kırmızı mercimeğimi ılık suda beş altı defa nişastası gidene kadar yıkıyorum. bir tatlı kaşığı da kaya tuzu. Bizim sırrımız da iki su bardağı sıcak olarak ilikli kemik suyu ilave ediyorum. dokuz su bardağı da sıcak su. Mercimekler eriyene kadar kaynatıyorum. Üstüne çıkan köpükleri de mutlaka alıyoruz. Mercimeklerimiz eridi. Blender'dan çekiyorum. Çorbamızdan kaseye biraz alıyoruz. Yarım çay kaşığı zerdeçal ilave edip karıştırıyoruz. İlave ediyorum. Lokantalarda içtiğiniz altın sarısı rengini verecek zerdeçal, tereyağı, toz biber, pul biber. Üstüne de sosunu ilave ediyorum. Cızır cızır. Bu çorbayı içtiğinizde de mercimeğin özünü hissedeceksiniz. Kıvamını da şöyle göstermek istiyorum. Üstüne de sosunu biraz da limon sıktığınız zaman tadına doyulmaz. Serkan'ın Mutfağı ailesine katılın. Yeni tarifleri de kaçırmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.